He, ne yapsak bugün ya? Ezgi, bugün şöyle çakır keyifli bir Nişantaşı akşamı yapsak ne dersin?
Yorgunum Zuhal ya. Ben eve gidip dinleneceğim.
Ha, tamam. Teklif var, ısrar yok.
Tamam, hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Ne oluyor ya? Kimsin sen? Beni mi takip ediyorsun? Ne oluyor?
Çok özür dilerim kızım. Seni korkuttuysam bağışla beni. İnan korkutmak değildi amacım. Ama utandığım için nasıl yaklaşacağımı bilemedim. Ama seninle konuşmam gereken çok önemli bir şey var.
Ne? Ne istiyorsun? Çabuk söyle, vaktim yok.
Yasemin.
Yasemin mi? Ne olmuş Yasemin'e?
Yasemin benim kızım.
Kızınızsa ne olmuş yani? Benden ne istiyorsunuz?
Bak kızım. Yasemin seninle aynı hastanede çalışıyor. Sizi konuşurken görmüştüm. Yardıma ihtiyacım var. Lütfen bana biraz zaman ayırır mısın? Çok zor durumdayım. Gerçekten çok önemli bir konu.
Hayır, kızınızla ilgili benden niye yardım istiyorsunuz? Ben onu anlamadım.
Anlatacağım kızım. Ama önce oturup bir konuşalım. Bak, senden bir baba olarak çok rica ediyorum. Lütfen kırma beni.